Arkadaşlar, uzun bir aradan süre sonra bugün sizlerle birlikte Grow a Garden oynuyoruz. Ve belli ki ee, Roblox'ta normal sıradan güzel bir oyun. Yani simulator diyebiliriz. Rekor kırdı geçenlerde. Bana isterseniz arkadaşlık isteği atın. Size birkaç tane pet verebilirim. Bunun gibi. Ondan sonra da belki pahalı meyveler de verebilirim. O benim arkadaşım vardı. İş yapmayın. Ondan sonra işte böyle güzel bir bahçem var. Yani kendime göre değil. Arkadaşlarım hep öyle diyor. Ve bu da Sugar Apple. Yani çekilişte yapabilirim aslında. Abone olanları çekiliş yapabilirim Grow a Garden'da da. Yani birkaç tane nadir şeyler verebilirim. Yani aslında benimle beraber oynamak istiyorsanız bana istek atabilirsiniz. İsmim de şu. Bura. Duper veya Aykut Eren otuz bir. İstek atabilirsiniz. Bu arada yukarıda gördüğünüz gibi Delta var. Tabi görmüşsünüzdür. Bakın şimdi. Size birkaç tane hile vereceğim Delta olanlar için. Şimdi Black Up Mega Summer Harvest diye bir tane hile var. E, şey işte. Ondan sonra bunu açıyorsunuz. Tabi biraz laglanıyor. Yani biraz donuyor diyebiliriz. Bir kaç dakika beklememiz gerekiyor. Uzun süreden sonra artık video çekmeye başlayabilirim herhalde. Evet. Evde tek başıma kalabilirsem. Ailem gitti bu arada. Yüklenmesi gerekiyor. Bu arada e, alt hesabım da var. İsmi de şu, bir dakika. Şu ha. Alt hesabım. Eğer banlanırsam bu hesaptan, e, şey alt hesabımdan değil, Duper hesabımdan, alt hesabımla da çekiliş yapabilirim. Ya şey var. Ee, heh. Delta konumuza geri dönelim. Şimdi bak, Delta'da Grow a Garden Black Hub var. Ya o şeye tıkladım. Şşş, bir dakika dur. Şuraya tıkladım. Şimdi main yerine Miscellaneous, yani şuraya basıyorsun. Şuraya.
Aşağı iniyorsun böyle. Şimdi bak. Çiğ trade'lemek istiyorsun, yani kendin uğraşmak istemiyorsan bütün plantleri. İlk önce onları unfavorite yapman gerekiyor. Yani şey e, favori çıkarman gerekiyor. Veya zen yapmak istiyorsun. Yani şey, zen ne mi işe yarıyor? Şöyle gidelim. Bak, şu artarsa buralar açılıyor mesela. Ve sağ üstte de restock, yani geri şey yapabiliyorsunuz. Yani şunu açıyorsunuz. Ben mesela zen yapmak istiyorum, tranquil. Şimdi bakın. Otomatikman toplamak istiyorsunuz. Bak, auto plant. Aşağı bak, auto collect plant diyorsunuz. Basıyorsunuz ama ilk onu basmıyorsunuz. İlk önce şuraya gidiyorsunuz aşağı doğru. Doğru. Cloud Touch, Fried, Meteoric, Shock, Sunlight, Wet, Tranquil. Ona basıyorsunuz işte. Auto collect diyorsunuz. Bir dakika bekleyin, bir karakter eklemeyi unuttum. Yani karakter derken pet. Hmm, nerede? Ha, Tanjiro. Bu e, şey, nasıl desem, yani bütün meyveleri tranquil yapabiliyor. Bu arada belki Discord falan kurabilirim. Yani nasıl diyeceksiniz ama Aptoide diye bir tane uygulama var. Onu Google'dan veya Play Store'dan yükleyebiliyorsunuz. Ama ilk önce V P N'i açmanız gerekiyor Discord yüklemek için. E, Discord yükleyebilirsiniz de girmek için. Şimdi Discord'u dosya olarak indiriyorsunuz. Ondan sonra da e, nasıl desem, ha, yükleye basıyorsunuz o tuştan. E, ondan sonra da e, nasıl desem, Discord'a giriyorsunuz. Ondan sonra da yani Discord'a girmeden önce Discord <laughs> neyse Discord'a girmeden önce V P N'i açıyorsunuz. V P N'i açıp Discord'a girip e, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ya, konuşuruz oradan kısacası. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.